Bayoneti vereyim. Mosine tak. Yeşillisin değil mi?
Aynen.
Gel. Bu evlerin hiçbirine bak.
Dur bakayım. Şarjör haline bak, gördün mü? Yükledi.
Aa, aha dört. Aha beş. <laughs> Repeater'ı al. on tane mermi var içinde. Çok güzel zombi vuruyor. Bak şurada.
Muhsin siyah vest istiyor musun?
Alper abi.
Bilmiyorum ki.
Efendim Oğuzhan.
Abi benimle beraber dört kişi olduk.
<laughs>
Batı'ya gidiyoruz ilk. Ondan sonra Zeleno'ya geçip götürecekler.
Aha lan şey de var. Long range.
Long range. Nerede? Şunla o yeşil şeyi bir giyeyim üstüne. Oo Deniz tamam.
P U scope almıyor musun?
Anahtarlar. Periscope'u sevmiyorum ben ya, gerek yok. Bana o Muhsin'in ucuna takılan parçanın yerini söyler misin?
Gel lan gel.
Güneş vuruyor çok kötü ya. Sana da oluyor mu?
Hmm, evet.
Şu an Balaton'un havalanındayız abi.
Ölmedi.
<laughs> Server biraz dolu, dikkatli ol.
Pavlova'ya gelebilirler mi? Ne dedi abi? Ona benzer bir şey dedi.
Deriz ne? on bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün.
Olur olur söyle Oğuzhan. Military Base'in yanındaki küçük bir şehir var ya aşağıda, orası.
Aha.
Hadi gidelim.
Ben ilk birine şey, headshot çekeceğim. O arada Oğuzhan kardeşim sana da güveniyorum. Alper de birini alırsa tamam. üçe üç.
Diyor.
Izdırabını s- nereye gitti bu ya?
Ona ne, ne kadar pisleştin ya.
Bir tane daha anahtar var. Sen shotgun mermisini de almadın değil mi?
Shotgun mermim var abi, yeterince var. Shotgun'dan önce Muhsin mermisine ihtiyacım var.
Ha bu tamam gel. <laughs> Buymuş.
Shit. Bu ev mi?
Evet.
O zaman al.
<laughs>
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam gidelim, gidelim bence de gidelim.
Yerim Biyonetini, yürü gidelim.
Darlandım ben. Nerede bunun çıkışı ya? Ah burada.
Yalnız zombi sesi var, duydun değil mi? Ha, arkamızdaymış.
Şey, şuraya baktım mı ben baktım.
Gelmiyor.
Orada da olabilir bak. Elinde shotgun var.
Biyoneti mi diyorsun?
Hmm. Bulacağım lan onu.
Deniz Allah aşkına yürü gidelim ya.
Aha buldum gel. Gel vallahi buldum. Buldum tamam.
Abi azimle sıçan her şeyi deler.
<laughs> Taşı delermiş bak gel.
Ben buradan bunu anlıyorum.
Burada.
Kardeş.
Skin the color of bark.
Thank you.
Artık gidelim. Ya gitmeden de.
Aha. Niye takılmıyor lan?
Biri mi
Takılıyormuş da. İlginç bir şey oldu.
Bak seni bakkala götüreyim. Yemek yiyelim orada. Falan da yok.
Selamünaleyküm abi. Oradan bana bir kutu kola verebileceğim mi?
Başı.
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ha, sen bana basar mısın?
Ertuğ'cum biliyorsun eskiden ben çok sağlam basardım.
Hayda.
Basayım mı? Hazır mısın?
Bak oğlum Selim bas.
Aha Salim gitti.
Vallahi mi?
Ya böyle bak bak bir yere kadar bakıyor.
Tamam, hadi gidelim.
Sonra yüzüne bile bakmıyor.
Ne kadar komik.
Of, efsane bir şey var. Görmen lazım.
Ya çocuk.
Ne var?
Matrix gözlüğü var.
Abo adam bana posta koydu abi.
Harbi mi diyorsun?
Vururuz lan, öldürürüz şimdi bunlara. Kim ulan bunlar?
Hızlı gidek dedim.
Sik.
Sen önden gidebilirsin diyor.
Bak şimdi böyle geleceğim, tamam mı, onlara doğru. Mermiyi çat çat.
Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım.
Abi ikisinde var. Teki Mosin, teki S K S. İkisinde de zoom var. Ee, long range, biri de full scope S K S'de. Diğerinin de bir tek kazma var. Başka bir şey yok.
Server P P araya diyor. Don't trust anyone. Önce vur sonra soru sor diyor. Çıkıştan mı vursak adamları?
Yok, uzaktan vurmak riskli olur.
Oğlum içeri mi gireceğiz?
Aynen.
Tüfeği bir yere bırakacağım o zaman ben.
Doğdum şu an, görüntüler leş geldi kendime.
Gördüm seni. Ben silahı burada bırakayım mı lan?
Bilmeyin ben değil bunlar benim arkadaşım.
Geliyoruz geliyoruz geldik. on on beş saniye oradayız. Ben gördüm sizi.
Ha tamam gel.
Hey man.
Hi.
Hello.
Hey.
Going. You guys need anything?
Uh, we are low on water.
You need food? Anyone need food?
Water. No need right now.
One sec.
Okay.
Uh, only water.
Beyazlıyı göğsünden gömçür. S K S'liyi kafasından yemez. Öbür adama mecburen headshot çekeceğiz. Şeyliği öbür S K S'li bilmiyorum ne olacak.
Beyazlı lan yeme.
Take it. Hazır mısın Deniz? Muhsinli bende.
Hepsini öldürdünüz. Helal lan. Ölmedi şu.
Sık kafasına. Öldü öldü.
Öldü.
Sen Oğuzhan ne kadar ihtiyacın varsa hepsi senin. Bir.
K K falan ne abi?
Oğuzhan T S'den konuş lan.
Aa pardon abi.
Aynen.
Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Her şey ruined lan.
Ruin tabi shotgun yani, boru değil.
Aa şey siyah kask var Alper. Gel al, yeşile boyarsın. Şu herifinki sağlam, camlı falan.
Yok abi. Ben bende vardı yeşil camlı, bilerek bıraktım. Mermi alırım abi.
Abi şu S K S'yi biriniz buradan alabilir mi ya? Elime alam.
Oğlum T S'den konuş lan.
Ya pardon pardon. <laughs> Ya alabilir misiniz S K S'yi? Abi ben bu Mosin'i falan elime alamıyorum ya.
Haram ettiler lan bize. Şimdi al bakayım.
Sen neyle vurdun lan adamları?
Ben mi?
He.
<laughs> Shotgun.
Oğlum s*** attın adamları ya. Havalimanına gidelim mi?
Hadi gidelim. Dryback'te P U scope var.
Yok.
Bak hangi...
S K S şu siyah olan. İsmim Türk askeri ya abi şu an.
Evet.
Dedim bunlar beni. Dedim Almanım ben.
İyi, iyi yapmışsın.
<laughs> Nerelisin diye sormuştu bana. Baktım bu herif Alman hacı. Dedim yarı Alman yarı Türk. <laughs> Ama dedim Almanca konuşamıyorum. Berlin'de doğdum dedim. Ama dedim hani bir yıl kaldık. Sonra Türkiye'ye döndük.
Ama de
Hani beni Türkiye'de yetiştirmek istediler falan dedim. Ne yapıyor acaba? Adı Jason ya. T S'si var bende. Bir gün gidip görsem adamı.
bunlar tam Bahadır abilikti. Tornavida ile girerdi lan Bahadır abi.
<laughs> Büyük ihtimal burada benim tüfek.
Oğuzhan şimdi biz burada bir dört beş saat bekleyeceğiz. Arkadaş silah bulup gelecek.
Tamam abi.
Buldum. Tamam gidebiliriz.
Aha aklım gitti lan.
Çok saf oynuyordu ya, lanet olsun. Ama P P server'ına da girilmez ki abi. Ne yapıyorlar ki ya?
Ya o değil. Hani biz vurmasak hani belki beş on saniye sonra onlar boş bir anımızı bulup vurabilirlerdi. Öyle de bir şey var.
Aha overheating. Sıçtık, ne yapacağım? Dur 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 dur.
Ne lan? Hey, cayır cayır yanıyorsun oğlum.
Overhead diyor.
Tutuşacaksın şimdi, alev alacaksın.
Üstündeki tişört veya herhangi bir ceketi çıkartırsan
Ha hot oldu bak, gördün mü?
Oğlum şimdi bir res gelecek.
su mu?
Ben göreceğim o zaman hot oldu.
Aha niye giydi lan bu üstüne bunu? E, su bulunca girelim. Go go. Böyle gider.
Su var ileride.
Hacı yağmurlu server'a gidelim.
O şeyden kaynaklanıyor Deniz.
Abi
Sen mesela sürekli koşuyorsun ya. Koştuğun zaman vücut ısın yükseliyor.
Tamam.
Mesela ben o güncelleme geldikten sonra hiçbir şekilde karakter cold olmadı, üşümedi.
Hadi be.
Çünkü sürekli hareket halindeyiz. Koşuyoruz.
Silence is a broken.
Koyamıyorsun.
Tamam aldım.
Şimdi onun içine koy. Aa, biri ateş ediyor.
Ne oluyor lan?
Kaçın lan.
Ateş ediyor biri.
Çok yakında.
Mosin. Mosin bir. Adamı gördüm solumuzda açıklıkta yere yerde yat
Tamam.
Mev-, mevzi alın.
yatıyor yerde.
Benden bayağı uzaklaştınız. Yanınıza doğru geliyorum. Beni görmeye çalışın.
Ben seni gördüm arkandaki.